Merhaba, adım Muhammed Ali Gümüştekin. Gaziantep Şehitkamil'de Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu sekiz D sınıfında okuyorum. Teknofest'te yarışacağımız takımın kaptanıyım.
Merhaba, adım Mustafa Can Daşkıran. Gaziantep Şehit Kamil'de Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda okuyorum. Teknofest'te yarışacağımız takımın üyesiyim.
Projemizin adı Yangın Söndürme Topları. Bu projenin amacı başta ülkemizde olmak üzere dünyanın her yerinde meydana gelen orman yangınlarını erken fark edip hızlı bir şekilde müdahale etmektir. Orman yangınları ekolojik olarak birçok zarara sebep olur. Projemiz ile bu duruma çözüm bulmak istiyoruz.
Projemizde ormanlık alanların belirli bölgelerine yangına müdahale topları yerleştirilecek. Bu toplar dayanıklı ve kolaylıkla zarar görmeyecek malzemelerden tasarlanacak. İçerisindeki ısıya ve dumana duyarlı sensörler yardımıyla tehlikeyi algılayıp zaman kaybetmeden müdahale edebilecek. Aynı zamanda üzerinde bulunan sinyal mekanizması sayesinde itfaiye merkezine kolayca haber gönderebilecek.
Böylelikle orman yangınlarını önlemeye veya büyümesine engel olmaya yardımcı olabilecektir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.